Arkadaşlar bugün Speedrun dört oynuyoruz. Hatırlarsanız daha mikrofon açık değilken ben en son chatle konuşurken bu videoyu çekmiştim. Şimdi çekmeye devam ediyorum. Gelin başlayalım. Oyunda baştan başlattılar bizi. Çünkü bu oyunda böyle oluyor. Ne oluyor? Neyse. Lan. Bir dakika, oyun bug'a girdi şu an. Ha, şimdi oldu. Evet. Gidiyoruz şu an. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Evet. Hop hop bir yandan yandan. Hop bir de go, hop bir de go, hop bir de hop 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 bir de go. Hop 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 bir de. Hop bir de hop bir de hop bir de hop bir de. Neyse. Biz oyunumuza bakalım. Bu arada çok e, fazla video atamadım. Çünkü tatildeydik. Artık eve geri döndükçe videolar atmaya devam edeceğim. Ama Kerem maalesef atamayacak çünkü onlar da tatile gidecek. O yüzden maalesef o da artık video atamayacak. Ee, bayağı bayağı zaman. Bana size de konuşuyorduk onunla. Şöyle diyordum. Be, biz bir haftaya beş gün tatile gideceğiz. Ben şey dedim, video çekebilirsin dedim. Ee, o da yok ben çekmeyeceğim dedi. Yani. Ha, bu arada Stumble Guys oynuyorsanız yorumlara yazın. Ee, adınızı da yazın yani. Stumble Guys oynuyorsanız. Ee, ben Stumble Guys oynuyorum. Ay, Stumble Guys oynuyorum. Oradan ım, size istek atarım. Adım A bir. Ali on bir bu arada. Ama iyi ünlem işaretiyle haberiniz olsun. İstek atayım ben size. Sizinle birlikte vlogda işte kapışalım. Bakalım kim yenecek. Videoda çekerim. Videoda çıkmış olursunuz. Yani öyle. Ama bu arada ikinci bölüme geçtik. Neyse. Bir de şey hmm, e, Murat diye Murat Korol diye bir takipçim mi ne? Beni seviyor herhalde. Bize hep yorum yapıyor, o yüzden onun yorumlarına hep kalp atıyorum. Siz de yorum yap yaparsanız sizinkine de kalp atarım. Ee, Kerem uzun, uzun süredir ee, e, şey chat, şeyden kavga ediyorduk. Bu arada Murat Korol yani takipçimin adı artık bilmem ne seksen yedi falan. Bu arada harbiden bilmem ne adı.
Harbiden bu arada. Neyse. Öyle işte. Ve diğer bölüme geçtik. Bak. Aa, bak oldu. Neyse. Allah. Bunlar çok sıkıntı. Şu an zıplaya zıplaya bir yere gidiyorum. Bu arada yakında shorts videoları da gelecek. Kerem, Kerem'lere gideceğiz. Kerem'le de video çekeceğim. Roblox, Backrooms falan öyle şeyler çekeceğiz. Bu arada mikrofon açık oynamayı çok isterdim ama maalesef mikrofon açıkken video çekilmiyor. Olmuyor yani. Maalesef mikrofonu çekemiyoruz. Onlara gidince video gelecek Kerem'le birlikte. O yüzden e, bekleyebilirsiniz yani. Ama bak, kim bilir ne zaman gideceğiz. Bayramda. Genelde biz bayramda gidiyoruz. Ama bayrama daha çok var. İsterseniz bekleyebilirsiniz, bekleyebilirsiniz ama beklemenizi pek sana tavsiye etmem. Çünkü bayağı bir olacak yani. Bayram, bayrama bayağı bir gün var yani. Bayram bayağı bir hmm, gün var. O yüzden ister bekleyin ister beklemeyin fark etmez. Evet. Leo Cat videoları çok izleniyor. Leo'yu da açacağım. Bu arada Mido diye bir şey e, hayvanım da oldu. Özcan diye bir hayvanım <laughs> da oldu. O midye denizden topladım. Hatta videosunu da açacağım ona. Hmm, Özcan'ın. Midyemin adı Özcan yani. Özcan koydum adını. Eskiden Mido'ydu, artık Özcan. Değiştirdim ismini. Bu arada galiba şu an o, uyuyor veya yemek yiyor. Hiçbir fikrim yok. İnanın ki. Hatta videonun sonunda ona bir bakacağım. Videosunu da açacağım. Bugün bugün at, atamayabilirim. Çünkü bilmiyorum yani. Bugün bir video attım, yeterli bence. Yarın yine atar mıyım bilmiyorum. Ama muhtemelen hmm, atarım. Atma ihtimalim var. Sesim biraz kısık geliyor olabilir.
Bu arada sinirim bozuldu, neyse. Sesim birazcık kısık olabilir çünkü şu anda şey boğazım şey kuru. Şu an kuru yani. Boğazım kuru olduğu için bağırmam gerekebilir. <coughs> Evet. Başka ne vardı? Ha, bu arada bazı Boombox e, I D'leri artık çalışmıyor. Çünkü bazıları telif yedi. Neden ben de bilmiyorum. Başkalarının videolarında falan bakabilirsiniz onlara da. Bu arada ben Geometry Dash videosundaki açık linklere o ayakla oynayan adamın şey linkini koymayı unuttum. Bir dahakine koyarım. <clears throat> Çünkü onun yarın videosu tekrar geliyor, diğer bölüm. Toxic Factory bölümü gelecek. Ee, onu da izlerseniz sevinirim. Hmm, işte. Öyle. Ee, başka ne vardı? Bu arada şey yorum hiç yapmıyorsunuz. Yapmanızı bekliyorum. Ha, bir de görüntülenme çok alıyoruz bu aralar. Görün çok fazla şey oluyorlar. Abone olursanız sevinirim. Şu an altmış bir abonemin ne var? Hiç artmıyor nedense. Nedeni ben de bilmiyorum. En son altmış iki idi, birisi çıkmış. Ee, e, neden ben de bilmiyorum. Birisi çıkmış ama kim olduğunu bilmiyorum. Neyse. Bir kişi çıksa önemli değil. Ama hepsi çıkarsa çok önemli. Kerem de elli abone olmuş. Benimki bayağı fazla Kerem'inkinden. Ee, o yüzden. Bu arada level ona geldik. Nasıl geldik lan? Neyse. Sohbet bu kadardı. Ama şimdi oyuna geçtik. Evet. Sahildeyiz. Bu arada istersen yine sohbet edebilirim. O yüzden her an sıkılıyorum. Ama mi edebilirim bilmiyorum. Neyse. Oha, gemi var orada. Gemiye atlayayım mı? O flash gibi uçtu. Galiba gemiye binmem gerek. Neyse. Gem gemiden çıktım şimdi. Yolu aldım. Yolu aldım, başıma koydum.
Evet arkadaşlar. Bu arada denizde çok soyuldum. Çünkü çok güneşte kaldım. O yüzden güneşin altında asla durmayın. Dostum lanet olsun. Çok fazla yandım. Ama acımıyor hiç benim çünkü bir kere yandım. Ve artık hiç acımıyor. Kerem de yarın tatile gidiyor. Onu demiştim zaten. Video atamayacak işte. Tam. Ne yapacağız bu arada? Ha, burasıymış. Neyse. Bizimle oyun mu oynuyorlar şu an? Nereye gideceğiz? Zıpla. Ha, buradaymış. Ben ne diyorum nerede? Arkamda biri var. Ya! Kızı yüzünden gittim. Aa, gitmemişim. O çok güzel. Çok güzel. Ama gidemiyorum ki. Uç. Helal. Hayır. Hayır. Zaten zar zor gelmiştim. Neyse. Eşya alalım mı? Aynen eşya alalım. Şu anlık ne yetiyor bize? Şunu alalım. Evet aldım. Artık mavi çıkıyor şeyim. Evet. Bu bölümü de bitirelim. Videoyu bitireceğim. Çok oldu artık çünkü. Evet. Az önce de buralardan geçtim. Ben ne hızlı geldim. Harbi geldim. on ikiye geldik. Buraya da yapalım. Videoyu bitirelim. Evet. Para pa pa param. Bere bere bere. Buraya da geçtik mi? Buranın kapısı. Hayır. Sona geldim artık. Düşmemeliyim. Geldik. Bu da son bölüm. Bu bölümü de geçip kapatacağım videoyu. Evet. Yavaş yavaş gidelim.
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.